Herkese merhaba. Bugün futboldaki en heyecanlı taktiklerden ya da anlayışlardan, adına her ne derseniz onu konuşacağız. Kontratak. Savunmada rakibi ters köşeye yatırıp bir anda jet gibi hücuma çıkmak. İşte futbolda en çok zevk aldığımız anlardan biri. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız şöyle karşılıklı güzel bir şekilde muhabbet edelim. Hazırsanız başlıyoruz. Kontratak ne demek? Önce bir onu açalım. Diyelim ki rakip takım sahana yığılmış. Sen topu kapıyorsun ve oyunu bir anda tersine çeviriyorsun. Savunmadan hücuma öyle hızlı geçiyorsun ki rakip neye uğradığını şaşırıyor. Amacın ne? Onların bu dağınıklığından faydalanıp gol şansı yaratmak. Bu taktik sahada tam anlamıyla bir satranç hamlesi gibi. Hem zeki, hem hızlı, hem de süper etkili. Peki kontra atağın olmazsa olmazları neler? Hadi gelin bunu dört maddede açıklayalım. Birincisi hız. Kontratak dediğin roket gibi olacak. Topu kendi yarı sahanda kazandın mı durmak yok. Hemen ileri fırlıyorsun. İkincisi sürpriz unsuru. Rakip seni beklemesin. Onlar aman top bizde diye düşünürken sen bir anda topu çalıp hücuma kalkarsan savunmaları allak bullak olur. Üçüncüsü boşlukları görmek. Rakip hücum için ileri çıktıysa savunmalarında kocaman boşluklar oluşur. İşte o boşluklara sızmak kontra atağın kilit noktası. Ve son olarak hedef odaklılık. Herkes ne yapacağını bilsin. Paslar isabetli, koşular akıllı, hareketler net. Çünkü bu taktikle direkt kaleye gidiyorsun. Peki bu kontratak ne zaman yapılır? Sahada öyle anlar olur ki kontratak için sanki hadi şimdi diye bağırıyordur. Mesela topu rakip kaleye yakın bir yerde kazandın. Bu resmen altın tepside bir fırsat gibi. Rakip oyuncular pozisyonsuz, savunmaları dağınık. Hemen hücuma kalkarsan gol kokusunu alırsın. Ya da orta sahada rakibin pasını kestin, topu çaldın, rakip bir anda afallıyor. İşte kontra atak için mükemmel bir fırsat. Bir de duran top fırsatları var. Mesela rakip korner kullanıyor ama istedikleri gibi olmuyor. Sen bir anda topu kaptın ve hop hücumdasın. Rakip daha ne olduğunu anlamadan kalelerine yaklaşmışsın. Bir başka fırsatta rakibin çok adamla hücuma çıktığı anlar. Düşünsene, rakibin forveti, orta sahası, hatta bekleri hücuma çıkmış. Savunmaları bomboş. Eğer o an topu kaparsan açık alanı kullanarak jet gibi kaleye gidebilirsin. Tabi bu anlarda hızlı oyuncuların varsa işin kolay. Yoksa sıkıntı. Mesela bir forvetin rakip savunmanın arkasına sarkıyor. Orta saha oyuncunda kilit bir pas gönderiyor. Gol şansı yaratmak için her şey müsait. Peki bu kontra atak için ne lazım derseniz kesinlikle sahayı iyi okuyan oyuncular ve hız. Hızlı kanat oyuncuları, topu tutabilen bir forvet veya kilit pasları atabilen bir orta saha oyuncusu. Bunlar kontra atağı golle bitiren kahramanlar. Ama tabii kontra ataklar da her zaman golle bitmiyor. Bunun için takımın disiplinli, zeki ve uyumlu olması lazım. Herkes rolünü bilecek. Paslar yerinde olacak, koşular doğru yapılacak. Bir de rakibin zayıf anını iyi kollamak gerek. Doğru anda vurmazsan fırsat kaçar. Peki bu kadar şey anlattım. Aklınıza muhakkak bir gol gelmiştir. Sizin en favori kontratak golünüz hangisi? Yorumlara yazın. Bu muhabbeti orada devam ettirelim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Futbolla kalın. Altı numarada kalın.